Evet, herkese merhaba. Ben Ömer. Bugün YouTube'da yani nasıl YouTube'da böyle canlı yayın başlatacağımızı size söylemek istedim. İçerik oluşturucu stüdyosu diyoruz. Canlı akış seçiyoruz. Buradan etkinlikler kısmına gidiyoruz. Yeni bir etkinlik zamanla diyoruz. Ve buradan açıklamamızı mesela herkese merhaba, bugün deneme yayını var gibisinden buraya etiketlerinizi yapıştırabilirsiniz. Böyle. Herkese açık. Özel diyeyim ben. Çünkü siz herkese açık yapacaksınız bunu. Şimdi Open OBS ile çekmek istiyorsanız özele tıklayacaksınız. Ama siz Hangouts'la çekmenizi öneriyorum ben. Oyun çekmiyorsanız bununla çekin. Ve başlığımızı koyalım. Sallayalım bir şeyler. Buradan canlı yayını hemen başlayın diyorsunuz. Ben hatta şunu özel yapıp başlayayım. Özel. Canlı yayına hemen başlayın diyorsunuz. İlk kere tıkladığınızda tamam diyorsunuz. Ve Hangouts karşınıza çıkıyor. Şöyle açayım ben onu. Buradan böyle ayarlarınızı yapıp yayını başlatabiliyorsunuz. Tabii ki ben bu yayını şimdi sileceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.